Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomuzda da amcamızın e, kamyonetini bitirdik. Sağ salim. Bir önceki videoda arkadaşlar görmüştünüz zaten hataları. E, onları giderdik. Yeniden komple kapladık. Kaplanmayan yerleri de kapladık. Şimdi bir geçelim bakalım neler yapmışız, neler etmişiz. Görelim. Araya küçük bir e, time lapse sıkıştıracağım. E, arka kısmıyla ilgili. Ona bakarsınız. Şimdi bakalım o hatalı olan yerlere tekrar gözden geçirelim. Bakalım biz nasıl yapmışız, nasıl bitirmişiz. Onları bir kontrol edelim. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Sonra devam edelim konuşmaya.
Ne oldu oğlum? Yoruldun değil mi? Yoruldun değil mi? Evet arkadaşlar. Aracımızı şöyle gösterelim uzaktan. Aracımızı bu şekilde bitirdik sağ salim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şuradan başlayalım. Burayı hatırlıyorsunuzdur nasıldı. Buradan kesilmişti arkadaşlar. Yamuk yumuk şeyler. Ama şimdi görmüş olduğunuz gibi gayet temiz bir şekilde yapıldı. Burası da aynı şekilde gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi sağ salim tertemiz yaptık. Buralar hep böyle baloncuk baloncuktu arkadaşlar. Ama şimdi görmüş olduğunuz gibi fokuslarsa şöyle parmak koyayım. Görüyorsunuz şimdi gayet güzel. Sen mi anlatacaksın oğlum? Sen mi anlatacaksın? He? Sen mi anlatacaksın? Komple burayı yaptık arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Buraları da sağ salim bir şekilde bitirdik. Şimdi nereleri vardı? Mesela şu e, şeyler vardı. Görmüş olduğunuz gibi. Şurası buradan kesilmişti. Garip garip şeyler yapılmıştı. Ama şimdi tabii parmak izi oldu hemen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gayet temiz, gayet güzel olması gerektiği gibi oldu arkadaşlar. Burası atılmamıştı. Kaplanmamıştı arkadaşlar. Böyle komple kapladık. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu taktık. Aküyü şarj ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada atmalar vardı. Burada atma vardı. Yani şurada ve şurada atma vardı. Onları kapladık arkadaşlar. Tabii kaplamadan önce komple bir polisaja girdi. Polisaja girdikten sonra kaplamaya başladık arkadaşlar. Ve sağ salim bitirdik. Ne oldu? Susadın mı? Susadın mı? Hadi git iç. Hadi git iç. Hadi git iç.
Görmüş olduğunuz gibi bunları yeniden sipariş ettim arkadaşlar. Çünkü ben e, öyle kullanmıyorum. Eski parçaları söküp tekrar kullanmıyorum arkadaşlar. Yenilerini sipariş ediyoruz. Daha temiz, daha güzel çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir şekilde işlemimizi yaptık. Şimdi buralara da bunlardan takacağım. Ondan sonra e, lastiklerine parlatıcı süreceğim ve e, günümüzü kapatacağız arkadaşlar. Biraz e, uzun sürdü açıkçası çünkü tek olduğum için bir hanım işte kaputta yardım etti. E, ön tarafta yardım etti. Tamponda yardım etti. Gerisini ben tek başıma hallettim arkadaşlar çok şükür. E, hanım burada olsaydı daha kısa sürede bitecekti. Daha güzel olacaktı. Ha, şunu da söyleyeyim. Şu, şu kısım, yani şu üst kısım şuraya kadar bir parça. Buradan buraya da bir parça arkadaşlar. İki parça halinde oldu. Çünkü altmıştan büyük, yani bir elli ikiden büyük. Ee, diyeceksiniz bir elli ikiden büyük malzeme yok mu? Evet var. Ama full e, tam rol çekmem gerekiyordu. O yüzden ona ihtiyacım olmadığı için müşteriye söyledim. İki parça halinde yapacağımı belirttim. E, o da tabii ki söyledi. Dedi ki yapabilirsin. Yani sıkıntı yok benim için. Hata falan olmadığı sürece, atma olmadığı sürece benlik bir e, durum yok dedi. Ben de dedim ki yani hata olsa bile gelirsin ben yenilerim. Hiç sıkıntı yok. Yani o e, çalıştığın arkadaş gibi e, bizim öyle bahanelerimiz yok. Biz bakıyoruz, eğer bizim bizden kaynaklı bir hata varsa hemen değiştiriyoruz. Soru bile sormuyoruz yani. Eğer bizden kaynaklı bir hata değilse, mesela bugün birisi aradı. Dedi ki e, garantiniz var mı? Tabii ki var dedim. E, burayı sürtmüş birisi. Kapıyı sürtmüş arkadaşlar. Onu karşılıyor musunuz dedim. Onu ben niye karşılayayım? Onda uygulama hatası yok ki. Yani uygulama hatası olursa karşılıyoruz biz. Yani bu saçma olur dedim. O da e, tamam dedi. O zaman ne kadar tutacak falan, onunla konuştuk. Her neyse yani e, dediğim gibi eğer bizden kaynaklı bir durum varsa biz hiç soru sormadan bakıyoruz. Evet bizden kaynaklı e, veya e, malzemeden kaynaklı bir hata var. Hemen değiştiriyoruz. Eğer kurtarılamayacaksa değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer kurtarılabilecek bir hata varsa biz onu hallediyoruz, kurtarıyoruz. Kurtarılamayacaksa hiç sorgu sual sormadan değiştiriyoruz arkadaşlar. Enzo'cum ses yapma oğlum. Enzo. Aferin oğluma. Evet, Supra'mıza devam ediyorum. Ee, Supra'nın arkadaşlar rengini söylemeyeceğim dedim. Ee, o yüzden şimdilik kalacak. Göstermiyorum. Şu anda arkamda zaten. Hatta şöyle bir sneak peek atayım size. Şöyle göstereyim. Üstünü kapladım çünkü.
Onu göstermeyeceğim. E, rengini göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Supra'ya devam ediyoruz. Dediğim gibi biraz tekim. A P A marka kullanıyoruz arkadaşlar. Hiç daha önce hiç kullanmadım. Biraz enteresan bir malzeme. Çok uğraştırıyor gerçekten. Yani tek kişi yapılması gerçekten zor. Yani hemen yapışıyor. E, kaldırmanız lazım. Bir de Supra'nın e, kaputu arkadaşlar bir elli ikiden çok daha büyük. Mecburen biraz germe işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani normalin biraz üstüne çıkacağız. Ee, bir tane deneme attım ama e, renk değişikliği biraz oldu. O yüzden farklı bir yöntemle e, atmaya çalışacağım. E, ama burada iki kişiye ihtiyacım var. Benim arkadaşa söyledim. O gelecek. Müsait olduğu zaman büyük ihtimal e, bugün değil de e, bugün ne? Çarşamba, Perşembe günü gelecek veya Cuma günü gelecek. E, kaputu atacağız beraber. Ben de o süre zarfında tek başıma atabildiğim yerleri atacağım. İşte bugün bagaj kapağını attım mesela. Kapı içlerine e, girdim biraz. Yarın e, etekleri yapacağım arkadaşlar. E, tek başıma yapabileceğim bir e, şey, e, parça. E, onun dışında ama e, mesela tampon olsun, kaput olsun, arka ta-, ön tampon, arka tampon olsun, kaput olsun. Bunlar arkadaşlar tek parça atılmayacak. Risk almak istemiyorum çünkü malzemem sınırlı. O yüzden bir şey yapamayacağım. Çünkü bir tane hood harcadım zaten. Dediğim gibi rengi açıldığı için, renk farkı olduğu için attım. Hiç öyle bir şeyim yok yani, acımam. Hemen söker atarım yani. Eğer ihtiyacım olursa biraz daha sipariş çekeceğim. Ona da büyük ihtimal ya e, bu videodan sonra e, şey gelecek. Tesla Model S videosu gelecek arkadaşlar. Onun peşine X beş gelecek. Pardon. Ya X beş gelecek ya da S, Model S gelecek arkadaşlar. Onun, onun videosunu koyacağım. Ee, onları koyduktan sonra daha önce de söylemiştim, ayna videosu isteyenler vardı. Bu ayna kaplanmıyor. Aynaları karbon fiber arkadaşlar. Ama ben onun üstüne bir kaplama uygulayacağım çekme adına. Onu çektikten sonra arkadaşlar belki P P F şeffaf da e, atacağım e, onun üstüne. Şeffafı da ayrı bir video olarak e, çekmeyi planlıyorum. Takipte kalın arkadaşlar bu videolar için. İsteyen arkadaşlar vardı işte ayna, aynalar için kaplama e, videosu. E, yapamadım, kusura bakmayın, söz verdim biliyorum ama gerçekten çok yoğunum. E, halletmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bu arada da işte araya bazı ufak tefek videoları sıkıştırıyorum. Ama dedim ya, bu haftadan sonra çok büyük rahatlıyoruz. E, artık böyle daha farklı konularla ilgili konuşacağız. Şeffaf mı kaplayalım, renk mi değiştirelim, yoksa aynı renk mi kaplayalım, hangisinin avantajı var, hangisinin dezavantajı var gibilerinden bir e, küçük bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk önce ayna kaplamayı yapacağım.
Ayna kaplamayı hem renk olarak hem şeffaf olarak yapacağım. Onları yaptıktan sonra da artık zaten free oluyoruz arkadaşlar. Karavan yapımına geçeceğiz. Çünkü artık yavaş yavaş karavan yapımına başlamamız lazım. Ekim gibi çıkıyoruz çünkü artık. İnşallah Allah izin verirse, bir aksilik çıkmazsa. Onları da yaptıktan sonra da artık bakacağız ne tarz videolar gelecek. Ee, büyük ihtimal e, araba tanıtım videolarına ağırlık verebilirim. Dükkan açana kadar Kaliforniya'da. Ee, ondan sonrasını da bakacağız arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.